Ve e, Ali sana merhaba diyelim. Tabii bu hafta takip edeceğimiz Powell'ın konuşması gibi ekonomi cephesinde gerçekleşmeler de var. Ama bugün piyasada morali ne değiştirdi dediğimiz zaman negatiften pozitife bizi taşıyan unsurun Biden olduğunu görüyoruz. E, hem İsrail ile ilgili ifadeleri, potansiyel bir ziyaretten bahsedilmesi, aynı zamanda da Beyaz Saray'ın İran'la görüşmek suretiyle Orta Doğu tansiyonunu düşürmeye çalıştığına işaret eden haber başlıkları var. Ama tabii tüm detayları senden dinleyeceğiz.
Günaydın Zeynep. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Evet, Başkan Biden dün C B S'e sıcak açıklamalarda bulundu ve Biden, İsrail'in Gazze'yi işgal etmesi büyük hata olur açıklamasında bulundu. Ancak Hamas'ın da temizlenmesi gerektiğinin de altını çizdi. Hamas'ın Filistinlileri e, temsil etmediğiyle ilgili bir açıklamada bulundu. İnsani koridoru da istiyoruz, Mısır'la iletişim içindeyiz açıklamasında bulundu. Aynı zamanda Başkan Biden'ın yine iki devletli çözüm konusunda A B D'nin uzun zamandır politikasının da olduğunu altını çizerek Amerikan askerlerinin sahada olmayacağını, yani Orta Doğu'da Amerikan askerinin savaşmayacağını da dile getirdi. Yani diyalog ve pozitif bir açıklama olduğunu belirtebiliriz. Bunun yankılarında sen de bahsetmiştin. Ve e, kulislerden gelen haberde Başkan Biden'ın tarihi ve saati belli olmasa da sürpriz bir İsrail'e ziyaret yapma ihtimali de bu hafta güçlü şekilde konuşuluyor. Biden'ın biraz önce haftalık programı geldi. Bir iki program dışında görünmüyor takviminde önemli bir program. O nedenle İsrail'e gitme durumu yüksek. Baktığımız zaman Başkan Biden'ın bir Colorado ziyareti var bugün. Enerji ve ekonomi ağırlıklı gündemi olacak. Bidenomics'i anlatacak ve yenilenebilir enerji projeleri konusunda açıklaması olacak. Ve Cuma günü de Avrupa Komisyonu ve Avrupa Konseyi başkanlarını e, Beyaz Saray'da ağırlayacak ve A B D Avrupa e, zirvesi gerçekleştirecek Beyaz Saray'da. Tabii burada politik dışında ekonomi, ticaret, enerji, teknoloji olmak üzere bu konuların da Avrupalı liderlerle konuşması bekleniyor. Bunun dışında Amerikan Senatosu'nda şu anda biz e, savaşı konuşuyoruz. E, İsrail'de A B D'nin büyükelçisi yok Zeynep. O nedenle de Jack Lew adlı e, Biden'ın gösterdiği aday Amerikan Senatosu Dışişleri Komitesi'nde e, aday gösterildi ve oylaması yapılacak. Gözler bu oylamada da olacak. E, tabii bu e, şu andaki savaşla beraber de petrol fiyatlarına gözler çevrilmiş durumda. Cuma gününe baktığımızda yüzde beşin üzerinde bir artış olduğunu görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ni İsrail'deki son gelişmeler direkt etkilemese de Amerikalı tüketiciler petrol fiyatlarındaki artıştan endişeli olduğunu belirtebiliriz. Hatta ufak da olsa bazı artışları biz de geçen hafta görmüştük.
E, tabii bu hafta büyük e, şirketlerin, bankaların çeyrek bilançoları da açıklanmaya devam edecek. Geçen hafta J P Morgan, Wells Fargo gibi önemli bankaların artıda pozitif kazançları e, olumlu yansımıştı piyasaya. Bu hafta da Tesla, Netflix, Johnson and Johnson, Bank of America, Goldman Sachs, Morgan Stanley gibi e, birçok şirketin, bankanın e, bilançolarının e, detaylarını göreceğiz, takip edeceğiz. Bununla beraber ekonomik verilerde e, önemli olacak. Empire State Üretim Endeksi bugün açılacak. Aynı zamanda bugün Philadelphia Fed Başkanı'nın iki tane farklı konuşması var Zeynep. Bunun dışında konutlarla ilgili e, birçok verinin geleceğini görüyoruz. E, Bunun başında da konut market endeksi, M B A konut kredi başvuruları, konut izinleri, hazır konut verisi gibi veriler de piyasanın dikkatle takip edeceği konular arasında olacak. Buna, bununla beraber de Zeynep beş kitabı açıklanacağını söyleyebiliriz ve perakende satışları da yarın açıklanacak. Ve son olarak da sen de bahsettin, Fed Başkanı Powell'ın New York Ekonomi Kulübü'nde bir konuşması var. Önemli. Fed'in bir Kasım'daki toplantısı öncesi Powell ve yönetim kurulu üyelerinin bu, bu haftaki konuşmaları da takip edilecek konular arasında olacağını söyleyebilirim.
Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar, çok teşekkür ederiz bu dop dolu gündem için.